Merhaba, 2008 yılı Hırvatistan-Türkiye maçına gidelim.
Tarihi maç başlamak üzere.
119. dakikada Modric'in ortasıyla Klasnic kafasıyla vuruyor ve gol oluyor.
Bu arada Rüştü yerinde değil. Modric ortaya, tehlike var. Gol pozisyonu.
Hırvatlar 1-0 öne geçiyor. Tabii bizim moraller bozuk. Tam o anda 120. dakikada inanılmaz bir şey gerçekleşiyor. Rüştü, kaleci Rüştü'nün muhteşem pasıyla ceza sahasında bulunan Semih topu alıyor.
Semih! Gol! Semih! Semih! Semih!
Tekrar nefesler tutuluyor. Çünkü penaltılara kalıyoruz.
Penaltılar. Penaltılara kalıyor. Bir
Penaltı anları futbol severler, izleyiciler ve futbolcular ve oradaki, o sahadaki herkes için çok heyecanlı, stres dolu, baskı dolu bir an. Hırvatistan Türkiye maçında keşke o zaman benim elimde o teknoloji olsaydı ve yaşım el verseydi ben Rüştü Reçber'in gözlerine özel bir alet takıp o anda örneğin Modric'in attığı topu, o penaltıyı kurtarırken nereye baktı?
Rüştü dikkat. Petri.
Nereye odaklandı veya neredeki bilgiyi eledi? Bunlar bizim için çok önemli bilgiler. Ben de başka makalelerden yola çıkarak penaltı vuruşlarında kaleciler nereye bakıyor bu soruyu sordum. Farklı makalelerden aldığım bilgileri derlemek gerekirse şu. Deneyimli kaleciler, acemi kalecilere göre penaltı vuruşlarında penaltı atışını yapan futbolcunun omuzlarına, o topa vuran ayağına ve topa vurmayan ayakla olan arasındaki boşluğa, o açıya odaklanıyorlar ve buradan bilgiler alıp ona göre dikkatini ve stratejisini belirliyorlar. Yani bir penaltı atışında kalecinin o penaltıyı kurtarması refleks değil sadece. Peki acemi kaleciler ne yapıyor? Onlar da deneyimli kalecilerin aksine olabildiğince gözlerini çok hareket ettiriyorlar ve gereksiz ipuçlarına bakıyorlar. Yani sadece topa bakmak örneğin. Bu tamam önemli bir şey ama yeterli bir bilgi değil. Gözlerini çok hareket ettirip farklı alanlarda hem zamandan kaybediyorlar hem de verimlerini düşürüyorlar. Ancak deneyimli kaleciler böyle yapmıyor. Onlar göz hareketlerini daha bütüncül kullanıyorlar. Yani şöyle bir genel fokuslanmayla nereye bakacağım, penaltıyı kullanan kişi nereye atacak gibi o topun gideceği yönü farklı çevresel bilgilerden aldığı ipuçlarıyla bütüncül bir şekilde yorumluyorlar. Yani bizim muhteşem başarılı kalecilerimiz RüştüReçber veya Volkan Demirel ya da milli kalecimiz olmasa da Muslera. Bu kaleciler çok başarılı olmalarının sebebi sadece topu böyle refleksif kurtarmaları değil. Gördüğünüz gibi arkada o deneyimin verdiği gözlere yansıyan dikkat, strateji, teknik var. RüştüReçber en çok milli takım forması giymiş oyuncu. Muslera Galatasaray'da en çok forma giymiş Yabancı oyuncu. Ya da Volkan Demirel. Hem Fenerbahçe'de hem de milli takımda kurtarışlarıyla, oyunculuğuyla efsaneleşmiş bir futbolcu. Bu saydığım 3 isim farklı takımlarda oynamış başarılı kaleciler. Bu kalecilerin başarısı da muhtemelen benim bu taradığım makalelerde gördüğüm bilgilerle paralel bir şekilde ilerliyor. Yani bu kişiler göz hareketleriyle penaltı vuruşunu yapan futbolcunun vücudunu, beden dilini okuyorlar. Orada artı bir bilgi tarıyorlar gözleriyle. Yani öylesine bir sadece topa bakma, öylesine bir yere bakma değil. Stratejik bir şekilde gözlerini hareket edip bakın topu vurduğu ayakla vurmadığı ayak arasındaki açı bile onlar için önemli. Daha sonra futbolcunun o topu nereye atacağını bize refleksif gibi görünen ama arkasında deneyim ve stratejik hesaplamanın olduğu bir süreç olduğunu görmemiz gerekiyor. Videoyu bitirirken keşke Volkan Demirel, RüştüReçber ve hatta Muslera <laughs> onlar bu videoya yorum yapsalar, kendi deneyimlerini aktarsalar ne güzel olur. Ve hatta gönül isterdi ki ben bir bütçeyle onların gözlerinde bu deneyleri yapayım. Ne kadar mutlu olurdum. Ancak yorumlarını ve o anı paylaşırlarsa çok çok mutlu olurum. Futbol severler olarak siz neler düşünüyorsunuz? Lütfen düşüncelerinizi yazın. Ve özellikle kaleciyseniz siz de düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Merakla bunları okumak, bu makaledeki bilgilerin günlük pratikteki yanlarını da duymak, sizlerden duymak bizi mutlu edecektir. Lütfen yorumlarda buluşalım. Ayrıca futbol sever olup olmamaktan bağımsız bu temiz içeriği paylaşıp yorum yaparsanız, beğenirseniz çok sevinirim. Teşekkürler, görüşmek üzere.